Hyrox Türkiye'ye ayağımıza kadar geldi. Bizler de antrenman yapmışken neden bu yarışmaya beraber hazırlanmayalım? Hadi gel basacağız. Hyrox yarışmalarının en önemli kısmı koşu kısmı. Bundan sonra haftada bir canlı yayında beraber koşacağız. İstersen programda detaylı koşu antrenmanları da olacak. Tek yapman gereken, yarışmalarda bu şekilde kondisyon aletleri var. Eğer evinizde bunlardan yoksa canınızı sıkmayın çünkü yapabileceğiniz pek çok kondisyon hareketi programımızda fazlasıyla mevcut. Bizim kızağımız yok. Yapabileceğimiz pek çok hareket hem vücut ağırlığıyla hem de dumbbell'la programımızda mevcut. Bizim kızak çekmemiz gerekiyormuş. Evinde belki barfix barın vardır. Burada çok etkili çekiş hareketleri yapabilirsin. Barın yoksa üzülme. Senin dumbbell'ın var. Al sana güzel bir çekiş hareketi. E zaten biz burpee sabah kahvaltısında yiyoruz. Seni bir burpee makinesi haline getireceğim. Farmer's carry'i nasıl yapacağım diyorsan kettlebell yoksa dumbbell var. Hocam evimde kum torbam yok, ne yapacağım? Sakın deme bile. Çok güçlü bacakların olacak. Medball'um yok. Wall ball nasıl yapacağım diyorsan hiç canını sıkma. Bu işin en kolay kısmı, al sana wall ball'u geliştirici bir hareket. Ben zaten spor salonuna gidiyorum ki diyorsanız programın içinde spor salonunda yapabileceğiniz Hyrox antrenmanları da mevcut.